Evet. İnsanlar ve aklındaki kişi seni nasıl görüyor? Buna bakalım. Aklındaki kişiye de bakalım. Oo, az önce zaten çıkmıştı bunlar. Şimdi insanlar senin böyle saf bir enerjin olduğunu, girdiğin ortamı aydınlattığını düşünüyor olabilir. Özellikle aklındaki kişi ise şöyle diyor. O çok mücadele isteyen birisi. Aklındaki insan onu istemediğini düşünüyor. Az önceki açılımda da gelmişti zaten bu bilgi. Onu istemediğini, çünkü çok fazla gizli rakibi olduğunu düşünüyor. Seni çok fazla isteyen insan e, olduğunu düşünüyor olabilir. Kutsal biri olduğunu düşünüyor olabilir aklındaki insan. Evet. Kutsal biri olduğunu düşünüyor. E, bir de bu insanla e, kimin için dinliyorsan böyle aranızda kadersel bir durum olabilir. Birbirinizi aynı anda düşünme, aynı anda arama, aynı anda mesaj atma gibi. E, onun dışında senin çok saf, masum ve çocuksu bir enerjin olduğunu, aynı zamanda çok kutsal, anaç, e, böyle dualı bir insan. Hisleri kuvvetli. Bir kısmınız böyle tarotçu olabilir. Tarotçu ya da e, aklınızdaki insan böyle kişilerden de hoşlanıyor olabilir. Tarotçu ya da ne bileyim hani böyle biraz witch, hani cadı vibe'ında diyeyim. Spiritüel kişilerden hoşlanıyor olabilir. Hani böyle yedi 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 kızı diyebilir miyiz? Sense diyebiliriz. İnsanlar senin biraz manipülatif olduğunu da düşünüyor. Herkes aynı değilsin aslında bakarsan. Ee, peki. İnsanlar senin hakkında ne düşünüyor? Hmm. Kimseye böyle muhtaç değil diyor. Duygusal olarak çok güçlü ve maddi olarak da aslında çok güçlü olduğunu, maddi olarak da aslında çok güçlü olduğunu düşünüyor olabilirler. Biraz senin böyle yalnız bir insan olduğunu düşünüyorlar. Hmm. Ama şöyle söyleyeyim. Biraz insanların kafasını karıştırıyorsun. Şöyle söyleyeyim. İyi insanlar senin içindeki iyiliği fark ediyor. İyi olmayanlar da sendeki kötülüğü görüyor. Aslında bir nevi empat gibisin. Yani aynalıyorsun. Kim sana nasıl gelirse onları aslında ayna tutuyorsun. Bir kısmı eril enerjinizi yüksek buluyor olabilir bu arada. Çok eril böyle buluyor olabilir.
E, aşk anlamında senin böyle üzgün olduğunu düşünüyor olabilirler ve hmm, aklındaki kişi ya da çevrendeki kişiler sende büyü olduğunu düşünüyor olabilir ya da büyücü olduğunu düşünüyor veya büyü var diyor. Hani sanki üzerinde böyle bir şey var senin. Yani büyü olduğunu düşünüyor olabilirler üzerinizde ya da onlara söylemiş olabilirsiniz. Hani bu da olabilir. Ve ikinci bir kolektifte şöyle bir şey hissediyorum. Aklındaki kişi ona büyü yaptığını düşünüyor. Çünkü o böyle çok hani kendi merkezinde bir insanken flörtöz, evet evet flörtöz biriyken senden sonra acı çekmeye başlamış. Kimseyi istememeye, acı çekmeye başlamış. Bu insan sizin için çok mücadele edeceğini söylüyor bu arada. Çok mücadele edecek. Düşen kart da zaten. Evet bebeklerim. Evet babylerim. Şimdi aklınızdaki kişi sizin kaderindeki insan olduğunu anlamış ama ilk başta bu çekimi büyü zannetmiş olabilir ya da birileri ona bu kız sana büyü mü yaptı, bu kız sana büyü mü yaptı acaba diye onu zorlatıyor olabilir. Şimdi uzaktan izlediğini söylüyor bu insan. Kaderimdeki kişi o benim ya diyor. Kaderimde değilse de zorlayacağım diyor bir kısmı. Bunu duyuyorum. Kaderimde değilse bile zorlayacağım. Kaderimdeki kişi olacak diyor olabilir. Biraz kafaya takmış sizi. Evet evet, hatta bayağı takmış. Yani bu insan sizi kafaya takmış olabilir bu arada. Ama şöyle söyleyeyim. Siz bu insan sanki kılıcınızı çekmişsiniz. Artık istemiyorsunuz. Tamam mı? Yani daha maddi şeylere odaklısınız. Para, konfor, güzellik. Okey. Hmm. Bunları söylüyor. Peki. Kişi seni nasıl görüyor? Bir de insanlar seni nasıl görüyor? Buna bakalım. Sırf istiyorsunuz diye video çekiyorum. Bak. <laughs> Evet, biraz enerji. Bana biraz enerji yollayın. Gündüz yollayın ama. Sırf istiyorsunuz diye video çekiyorum. O yüzden tam böyle şey, e, tam aktaramayabilirim gelen mesajları. Onu söyleyeyim canlar. Çünkü ben sürekli açılım yapmıyordum. Sizin için yapıyorum. Hmm, bu kişi seni nasıl görüyor? Çok dişil.
Böyle çok gizemli diyor. Ben onunla bir yolculuğa çıkmak istiyorum diyor. Ama çok yavaş ilerlemiş olabilir. Bu insan böyle ghostluyor olabilir mi? Ghostluyor olabilir misiniz? Bu insan umursamıyor. Hmm, çok dişil diyor ya. Yürüyen dişil enerji diyor sizin için. Özellikle vücudunuzu ve sizi çok beğeniyor. Evet, saçlarınızı, e, kafa yapınızı çok beğendiğini söylüyor. Bir de siz böyle gezmeyi seven bir insan olabilirsiniz. Biraz deli buluyor olabilir bir de. Hani. Hı, aklındaki kişi seni biraz böyle mistik, işte spiritüel. Bunu zaten önceki seansta da demişti. Önceki yani açılımda. Yani böyle biraz mistik, gizemli. Dış görünüşü güzel. Deli diyor bir de. Deli. Deli olduğunuzu düşünüyor olabilir bu insan. Ya da onu delirtiyor olabilirsiniz. Özellikle fiziksel özelliklerinizi çok beğendiğini söyleyebilirim. Bir de bu insan rüyasında böyle size şey görüyor. Ya çok güzel görüyor, bir şeyler oluyor aranızda ya da böyle şuraya ekleyeceğim görsele. Bir çizgi filmde mi vardı bu, filmde mi vardı hatırlamıyorum. Avatar mı desem? Avatar gibi görüyor olabilir böyle maviler içinde ama böyle saydam. Avatar gibi görüyor. Mavi bir ışık gördüğünü söylüyor. Böyle rüyasında ona tuhaf şekilde çıkıyorsunuz ki aranızda telepatik bağlar rüya demişti bu destede. Klasik tarotta bunu demişti. Aynı anda yazma, arama, aynı anda düşünme, uykusuz geceler yaşadığını söylemişti. Bir de burada da işte avatar gibi gördüğünü söylüyor. Avatar. Rüyasında biraz tuhaf görüyor sizi. Bu da belki onu kaçırtmış olabilir. Allah Allah. Büyüleniyorum diyor. Ama bunu gizliyor. Şu kart gelmesin. Yıldı tarotçu. Yıldı. Aklınızdaki kişiden yıldı. Çok, çok sizin böyle manipülatif bir yanınız olduğunu. Bakın bu insan sizi hissediyor. Onu düşündüğünüzü, sevdiğinizi, istediğiniz kadar enerjimi geri çektim deyin. Bu insan sizin rol yaptığınızı düşünüyor. Onu uzaktan izlediğinizi veya e, bu kişi ikinci bir ihtimal. Siz onu araştırmıyorsunuz. Bu sizi araştırıyor olabilir. Bu insan sizi araştırıyor olabilir. Very interesting. Bir şey değil mi? Şu an çok farklı bir enerji hissettim.
Bu insan çok sinsi bir şekilde araştırıyor ama hani yani böyle hani ne, dizilerde oluyor ya hani böyle You muydu adı? Yani onun gibi bir vibe alıyorum. Anlatabiliyor muyum? Belki bir kısmınız bunun farkında olabilir. Bir kısmınız farkında. Aslında bu sessizlik pek hayra alamet değil. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Dostlar, onu söyleyeyim. Yani bu insan tuhaf bir şekilde sizi araştırıyor. Bir kısmı belki böyle bilmiyorum varlıklarla işte ne bileyim dur görüsü varsa onunla olabilir ya da ki dur görüsü olan bir insan bunu yapacağını düşünmüyorum ama varlıklarla olabilir. Aynaya bir portal açıyor, ne bileyim e, Lucid de yapıyor olabilir veya evinizi gözetliyor olabilir. Buradaki mesaj kartların. Böyle sanki hissediyorsunuz bir kısmınız bunu ama anlamlandıramıyorsunuz gibi. Ve hiç fark ettirmiyor. Belki bu insan aynı yerlerde bulunuyorsunuz. Aynı iş yeri, aynı okul. Ee, bilmiyorum artık. Ortak bir alan veriyor. Aynı yerlerde bulunuyor olabilirsiniz ama hiç belli etmiyor. Ee, etrafınızdaki insanlara biraz dikkat edin yani. Size aşık, takıntılı birileri de olabilir. Aklındaki kişiden ziyade sana da takıntılı birileri var gibi de hissediyorum. Çünkü burada olasılıklar kartının altına gelmiş bu. Yani anlatabiliyor muyum? Kızlar ne oluyor lan? Kısmetiniz açılıyor dedik de. Yani takıntılılar iptal iptal. Hayır. Siz belki kendi değerinizin farkında değilsiniz ama size takıntılı insanlar var. Böyle sizi araştıran, böyle hiç belli de etmiyor bu insanlar. Belki aynı iş yerinde, aynı okuldasın. Tabii. Bayağı sizi ta- kafaya takmışlar hani. Bu ne anlamda bilmiyorum ama sanki böyle aşk anlamında gibi. Ya biz hem aşk hem aklındaki kişi sormuştuk. Acaba iş yerinden de mi insanlar bunlar? Ay bilmiyorum. Bir şey oldu, yorumlayamıyorum bugün.
Ee, senin üstün birisi olabilir bu. Belki bir patron, belki bir tanıdığın biri etrafında. Aslında bu insan senin üzerine kontrol sahibi olmak istiyor ya da etrafındaki insanlar senin üzerine kontrol sahibi olmak için senin açığını aradığını söyleyebilirim. Ama sonuç kartı üzüntü geldi. Yani bu insanlar senin aklındaki kişi zaten seni çözmüş bu arada. Senin çok saf, masum bebek olduğuna emin oldum diyor. Sıçayım. Senin çok saf, masum bebek olduğuna emin oldum diyor. Alışmışlar. Rol yapan insana, tamam mı? Bizi şey sanıyorlar kanka. Sizi bir ben anlarım. Beni de bir siz. Şimdi etrafındaki insanlar böyle eğer e, sana gizlice rakip oluyorsa, açığını arıyorsa veya aklındaki insan da arıyor, etrafındakiler de arıyor. Hani bu insanlar bir üzülüyor. Ama aklındaki kişinin üzüntüsü farklı, diğerlerinin üzüntüsü farklı. Aklındaki insanın üzüntüsü sana haksızlık yaptığı için, e, süreci kontrol etmek istediği için ki bu insanda bir koç, yay, ikizler ve su etkisi var. Yengeç, balık gibi. Yengeç, balık, koç, ikizler, yay enerjileri var. Yani ateş, su enerjileri çok yoğun. Hava burçlarından da ikizler ve kova yoğun. Şimdi etrafındakiler senin üzerine güç kurmak için, tamam mı? Seni araştırıyor. Belki sosyal medyanı, belki numaranı alıp gizli gizli senin sosyal medyanı araştırıyorlar. Ne bileyim artık nasıl yapıyorlar bunu. Ya da tarot açıyor etrafındakiler sana. Ya da tarotçuya gidiyor. Ama üzülüyorlar. Senin kaderini biliyor. Yani nasıl biliyorlar bilmiyorum ama senin başına gelecek güzel şeyleri duyup üzülüyorlar ya da e, senin açığını bulamadıkları için üzülüyorlar. Seni yenemeyeceğini anladıkları için büyük bir acı içinde olduklarını söyleyebilirim. Çünkü sen bir başarıya doğru gidiyorsun. Bunu söyleyebiliriz. Ve rakiplerini üzüyor. Yani kimin için dinliyorsan etrafında işte seni dışarıda görenler, iş yerinde rakiplerin vesaire vesaire. E ama bu insanlar da hani böyle bir yin yang gibi düşün. Yin yang gibi. Belki geçmiş yaşamdan getirdiğin karmalardı. Çünkü kimse tesadüfen karşına çıkmıyor. O insanlar da sana bir şeyler öğretecekti. Böyle aklındaki insan da böyle içine içine ağlıyor olabilir hani. Kalbinin buz tuttuğunu söylüyor. Ee, belki gözyaşı bitmiş olabilir bu insanın.
Yani seni üzenler ağlıyor. Hem aşk anlamında hem çevren, belki gizli rakiplerin de olabilir bu. Şey. Ama şu an hayatında olanlar geçmiş yaşamından ya karmik kişiler, e, bir aydınlanma yaşayacak bu insanlar aslında. Ve sen de. Ve bu karma sanki erteliyorsun ama bu çözülüyor yani. Bir de bu insanlar sende neyde aynalık ediyor? Sende neye aynalık ediyor bu insanlar? Buna bakabilirsiniz. E, belki geçmiş yaşamında sen böyle biriydin. Belki geçmiş yaşamında sen böyle baskıcı, kontrolcü biriydin. O da olabilir. Şimdi aklındaki kişi seni gerçekten çok güzel, çok neşeli görüyor ama bakın bu insan gerçekten bir değişime girmiş. Bu mesajı dört kere falan verdi herhalde. Evet, bir değişim dönüşüme girmiş. Ben bu insanın sizin sayenizde ya da sizin vesilenizle diyeyim, taç çakraya yükseldiğini görüyorum. Mor renk görüyorum ve burada da yeni vizyon kartı varmış zaten. E, bu insan sizden sonra önce bir yalnızlık enerjisine girmiş. Çok yalnız hissettim diyor. Ama diyor bu benim yalnız olmak benim bakış açımı değiştirdi. Kim olduğumu anladım. Senin hayatıma neden geldiğini anladım. Sonra ertelemiş olabilir sizi böyle. Hani şey, klaba gitmiş olabilir, partilemiş olabilir, ne bileyim işte burada tembellik kartı var. Ee, belki sizde olan sürecini ertelemiş olabilir falan filan. Ama diyor ben imparatoriçeme doğru gidiyorum. Bolluk, bereket, tanrıçama, tanrıçama doğru gidiyorum diyor. Tanrıça gibi görüyor, evet. O belli. Böyle uzun saçlı olabilirsiniz. Sarı veya uzun saçlı, sarı turuncu ve renkli saçlar var. Kırmızı, mavi, mor gibi ve sarı saç yoğun. Evet, eğer dediklerim uyumluysa seninle uyumlanıyordur bu açıdan. Onun dışında üç gün içinde bir mutlu bir haber alacaksın aklındaki kişiden diyor. Ee, çok suçluluk duygusu yaşıyor olabilir bu insan. Ee, sana zamanında gelemediği için yaşadığını söylüyor. Bu insanın zihni susmuyor. Zihin yani ego, şeytan susmuyor. E, bu insan çok suçluluk duyduğunu söylüyor. Suçluluk kartını geldiği için söylüyorum bak.
Çok fazla. Bir de ben bu kartta başka bir şey de görüyorum. Hmm. Bu insan bir şeyler tüketiyor mu aklınızdaki kişi? Yani burada aslında içecek var üstteki kartta. Ne bileyim, alkol tarzı falan. Ne? Bir şeyler tüketiyor mu bu insan? Ee, onun dışında sen bu insanı bir dönüştürmüşsün. Değişime sokmuşsun. Sana da gelir zaten. Üçlü bir vade veriyor. Üçlü vade, üç gün, üç hafta, üç gün olarak aldım kabul ettim deyin. Canlar, kanala abone olmayı, videoyu ilk kez görüyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve ışıkla kalın. Namaste. Sizi çok seviyorum. Bye bye.